Herkese merhaba, ben Mert Bakırlıoğlu. Bugün zeytincilikle ilgili farklı bir konuya değineceğim. Bahçemizden bahsedeceğim biraz. Ee, bu Mecidiye'deki tarlamızdan bahsedeceğim. Burada e, fark ettiyseniz, fark edenler vardır. Ağaçlarda bir uniform e, dağılım yok. Yani tek düze bir ağaç sistemi yok. Ağaçların boyları farklı, yaşları farklı. Neden böyle olduğunu düşünenler olabilir. Acaba verticilium mu fazla diye düşünebilirler burada. Bu tarlamızda verticilium elbette var ama e, çok aşırı değil. Bu uniform yapının, yani dalgalı yapının olmasının sebeplerinden bahsedeceğim size. Özellikle şu bulunduğum yerde, şu bir dönüm kadar, bir iki dönümlük yerde fark ettiyseniz hepten ufak aşılar var. Bunun en büyük sebebi buraya en az dört beş kere aşı diktik. Belki fazla diktiğimiz aşılar da olmuştur. Altı taban suyu çok yüksek. Burada bir drenaj problemimiz var. Onunla da baş edilebilir ama e, masraflı ve zor bir iş. O yüzden ona pek girmedik. En son diktiğimiz aşıların da keyfi iyi. E, zaten ilk diktiğimizde iki bin dört senesinde dikerken burayı, e, burada matkapla e, delmiştik buraları. Çukurları matkapla açmıştık. O kadar e, yüzeydeki çamur, yani matkap saplanıp kalıyordu. Şu bulunduğumuz şu hat, şu doğrultu dar bir alan ama burada bir e, karasuluk, yani daha doğrusu taban suyunun e, yukarıda olduğu bir yer var. Burada bir problem yaşadık. Birinci sebep bu. İkinci sebep, iki bin dörtte diktiğimizde o sene korkunç bir soğuk olmuştu. Çok büyük, yani çok acayip bir soğuk olmuştu. Ve fidanlarımızdan e, bayağı bir zayiat verdik. Bayağı kuruyan fidanımız oldu. Bunlardan e, kurtulanlar tabii hepsi kurumadı. Yüzlerce fidanımız kurudu o sene. Kimisi daha önce bir fidan e, dikme videom var. Orada bahsetmiştim, bu konu üstüne değinmiştim. Kimi fidanlarımız e, aşı yeri. Burası mesela domat e, bahçesi. Aşı yeri toprağın altında kalan fidanlar kurtuldu. Toprağın altından yeniden e, patladı. Aşılı yerden patladı ve kurtulanlar oldu. Aşı yeri yukarıda kalanlar ise maalesef kurtaramadık onları. Çoğundan delice çıktı. Yani kökleri sağlam ama üstleri kuruduğu için e, delice çıktı. E, şansımıza toprağın altında kalanlar, aşırı toprağın altında kalanlardan kurtulanlar çok oldu.
Normalde de dikim yaparken tam tersini söylenir. Yani aşı yeri mutlaka toprağın üstünde kalması istenir. Bunun sebebi e, oradan aşının olduğu bölgeden bakteri, virüs kapmaması içindir. Onun başka bir sebebi yok. Ama e, toprağın altında kalması da bazen avantaj olabiliyor. Böyle bir durumda avantaj olabiliyor. E, daha sonra e, baktık bu bahçeyi domatlarımızı dokuza dokuz dikmiştik. Trilyalarımızı ise yediye yedi dikmiştik. Yani gemlikleri yediye yedi, e, domatları dokuza dokuz dikmiştik. O günkü e, koşullarda araştırdığımızda, deneyimlerde o şekilde karar vermiştik. En uygun dikim aralığının bunlar olduğuna karar vermiştik. Daha sonra baktık ki aralar çok geniş. Domatların arasını dokuza dokuz olan domatların arasına eşek e, diktik. Yani tekir zeytin diktik. Gemliklerin arasına da yedi yedi gemliklerin arasına da gemlik diktik. Gemlikler dört buçuk metre gibi, beş metreye yakın bir aralığa düştü. Domatların arası ise altı buçuk metre gibi oldu. Buradaki mantığımız domat kol atan, çok büyüyen bir ağaç. Zaten bu mesafeleri rahat rahat kapatacaktır. Tekir ise söğüt gibi aşağı dalları sarkan bir ağaç. Burada tekirlerimizi ufak tutacağız. Ee, birer ikişer kasa mahsul alacağız. İlk etapta. Domatları büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Bu şekilde düşündük ve bu şekilde dikim yaptık. Yani e, dalgalı yapının bir sebebi bu. Bir sebebi ağaçların soğuktan kuruması. O temin göstermiş olduğum yerde fark ettiyseniz orası hepten e, aşıyla, aşıyla dolu. Orada da bir e, kara suluk, yani taban suyunun yüksek olması, toprağın çamur olması sebebiyle kökler hava almıyor ve e, büyüdükçe, aşı büyüdükçe ölüyor. Yani çok ufak aşılarda sıkıntı olmuyor çünkü e, kökü çok derinlerde değil. Kökü derinlere indikçe maalesef ağaçlar ölüyor. Orada eğer yine başarılı olamazsak bu sefer yapacak bir şey yok. Drenaj yapacağız ya da oraya başka bir şekilde değerlendireceğiz. Daha sonra neler oldu? Ee, iki bin altı idi yanlış hatırlamıyorsam. iki bin altı senesi gibi fare baskınına, fare istilasına uğradık.
O sene korkunç bir fare istilası oldu. Ve fidanlarımızı maalesef onlara kaptırdık. Tabii ilk baştan fareyle nasıl mücadele edeceğimizi bilmediğimiz için e, o sene korkunç bir zayiat verdik. Öğrenene kadar korkunç bir zayiat verdik. Fareler küçük aşıları, yani şöyle büyük ağaçlara dokunmuyorlar. Şunun gibi ve daha ufak aşıları kemirip atıyorlar. O zamanlarda zaten bizim iki bin altı mıydı, iki bin yedi miydi? Yani fidanlarımız daha ufaktı. iki üç yaşındaydı. Bir güzel bilezik çıkartıyor. Ağacın o taze kabuğunu kemiriyorlar. Bilezik çıkartıyor. Ve e, yukarı giden besinin yukarıda, yani fotosentez oluyor. E, kabaca bahsedeyim onlardan. Karbonhidratlar oluşuyor. E, vesaire. Köke yeniden dönüşümünü engelliyor. Dış kabuğu olmadığı için, dış kabuktan alışveriş yapıldığı için, yani e, hazır gıdalar kökü beslemek için kabuktan geri dönüş yapıyor. Kabuk da olmadığı için fidan zayıflıyor ve ölüyor. Bu şekilde de bayağı bir e, yüzlerce fidan kaybettik. Tabii araştırdık ettik, her şeyi yaptık. Zehirli buğday dediler. O zamanlar onun üstünde çok duruluyordu. Zehirli buğday üstünde çok duruluyordu. Onu denedik. Hiçbir faydasını görmedik. En son e, farklı metotlar denedik. Mum bloklar var. Zehir. Mum bloklar var. Başında eğer böyle bir e, bela olan arkadaşlarımız varsa mutlaka bunu denesinler. Hiç buğdayla, zehirli buğdayla, başka bir şeyle uğraşmasınlar. Bu mum blokları e, fidanların delikler belli zaten. Kemirilen ağaçlar belli. Kemirilen bütün ağaçların dibine bu mum blokları sabitledik. Neden? Takibini yapmamız için. Fareler e, bu blokları zehri yiyorlar mı yemiyorlar mı? Onu görmek için. Onları sabitledik. Bir de bunun e, bu zehirlerin, mum blokların gölge bir yerde durmasında fayda var. Çünkü güneşten eriyebiliyorlar. O yüzden, yani sıcaktan eriyebiliyorlar. Mümkün olduğu kadar gölge bir yerde sabitlemeniz gerekiyor. Ve bunların takibi, takibatını yaptık. Korkunç başarılı olduk. Çok başarılı olduk. Neden e, buğdayda başarılı olamadık? Onu söyleyeyim. Mutlaka ilçe tarımlarda onun eğitimini almışsınızdır. Yani başına böyle bir şey gelen arkadaşlar eğitimini almıştır. Orada yapılan uygulama, delikler kapatılıyor. Tek bir delikte e, üç dört tane beş tane neyse zehirli buğday konuyor. Sonra takip ediliyor. Ama burada atladığımız bir konu var. Delikte bir tane fare yok. Zaten bir tane fare gelecek. O dört beş tane zehirli buğdayı yiyecek. Ölürse o ölecek. Geri kalan orada üremeye devam ediyor.
Mum bloktaki avantaj ise bunlar yirmi otuz gramlık e, parçalar. Bir seferde zaten bunu tüketemiyor. Bir fare de yemiyor bunu. Delikteki bütün fareler beslemek için çıktığı zaman bu e, zehri yiyor. Ve hepsi bir şekilde bertaraf edilmiş oluyor. İnanın çok başarı elde ettik. Tabi o sene geçmişti. Ee, daha sonra bir daha bir fare istilası olmuştu. Ve o, o seferki fare, fare istilasından sıfır zayiatla, yani hiç bir tane ağacımızı, fidanımızı zayi etmeden kurtulduk. Başına bu böyle bir olay gelen arkadaşlar mutlaka bunu denesin. Neden bahsettik? Ee, karasuluktan bahsettik. Yani taban suyunun yüksek olması fidanları boğuyor. Başına böyle bir şey gelen arkadaşlar mutlaka bununla, drenajla e, mücadele etmesi gerekir. E, ondan sonra dikim aralığının yanlış yapıldığını, yani, yani doğru karar vermediğimiz için bir daha dikim yaptık. Aralar çapraz dikim yaptık. Farelerden dolayı zararımız oldu. Bir de soğuktan büyük bir kaybımız oldu. O yüzden bu tarlamızda e, standart bir ağaç yapısı maalesef yok. Yani verticilium burada, e, verticiliumun buradaki zararı bize çok fazla değil ama e, yanlış vermiş olduğumuz kararlar ve tabiat olayları, yani elimizde olmayan sebeplerden dolayı e, böyle bir tarla yapısına sahip olduk. Bundan sonraki paylaşımlarımdan haber almak istiyorsanız, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve beğendiyseniz videomu beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bir dahaki paylaşımlarda buluşana kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.